Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videodan herkese merhaba. Haftayı kapatıyoruz. Bayram tatili öncesinde genel bir piyasa analizi yapmak istedim. Hem geçtiğimiz 6 ayı değerlendireceğim hem gelecek 6 ay beklentilerimi anlatacağım. Birkaç bilançoya bakacağız örnek. Endekse bakacağız. Son bir haftada gördüğümüz bir değişiklik, buna bakacağız. Ve önemli iki noktaya daha değineceğim. Portföy dengeleme ve kulaklarınızı tıkamanız gereken bilgiler diye. Ama öncelikle hani bu konulara, bugünün konularına geçmeden önce bir ricam var. Videoları dikkatlice dinlemenizi rica ediyorum ama her videoyu kaçırmadan buna vakit yaratmanız sizin kendinize yapacağınız yatırımdır. Çünkü yorumlarda şunu görüyorum. Videoları dikkatli dinleyen, kaçırmayanlarla 10 günde bir bu kanala bakıp kafasına göre video izleyenler arasında muazzam bir fark var. Borsaya bakış açısında fark var, getiride fark var, oluşturulan portföyler açısında fark var. Dolayısıyla biz burada her gün, her hafta analiz yapıyoruz. Örneğin her hafta pazar günü ben bütün endeksi, piyasayı, para giren şirketleri, hisseleri, bilançoları, altını, doları, fonları, kriptoları anlatıyorum. Onun devamında sektör analizlerimiz oluyor. Temel analiz koymaya çalışıyorum. Dolayısıyla burada bu YouTube kanalında vakit geçirmeniz sizin kendinize yaptığınız yatırımdır. Borsada kazanan olmadan önce öncelikle kendimizi bilgiyle doldurmamız lazım ki doğru hamleleri yapalım. Çünkü yükselirken herkes Warren Buffett kesildi, herkes müthiş yatırımlar yapıyordu. Şimdi görüyorum piyasa düştüğünde ya da portföyler artmadığında portföyü artmayan kişiler piyasayı suçlamaya, dış etkenleri suçlamaya, kanalları, şirketleri, bilançoları, ekonomiyi suçlamaya başladılar. Şimdi o yüzden bu uyarıları yapmak istiyorum. Çünkü piyasada başarı gerçekten bilgiyle oluyor. Dolayısıyla umarım bu videoyu sonuna kadar dikkatli biçimde dinlersiniz. İlk olarak borsada vergi düzenlemesi. Yaklaşık bir 8-9 gün önce bu konu speküle edildiğinde, yani şiddeti arttığında bir video çekmiştim. Hatırlarsanız koymuştum, anlatmıştım. Önce bir zarf atarlar, nabzı yoklarlar, gelecek tepkiye göre kararı açıklarlar. Gördüğünüz gibi 10 günde bu düzenleme rafa kalktı. Çünkü kamuoyu burada belli tepkileri gösterdi. Dolayısıyla şimdilik Borsa İstanbul'da bir vergi düzenlemesi yok. Ama olsa bile düşük, konuşulan oranlar zaten çok düşük oranlarda, hatırlarsanız anlatmıştım. Verginin nasıl kullanılacağı, adil olup olmadığı gibi konularda zaten herkesin yorumu benzerdir diye düşünüyorum. Dolayısıyla İlk konuyu çözmüş olduk. Ama olan ne oldu? Olan küçük yatırımcıya oldu. Özellikle bu vergi konusundan kaçan, zaten borsada son 6 aydır para kazanamayan, portföyünü koruyamayan birçok kişi belki borsada malını sattı. Olan küçük yatırımcıya oldu. Dolayısıyla buradan bir ders alınması lazım. Spekülasyonlarla mal satışı yapılmaması lazım. Odaklanmamız gereken şeyler, kulaklarımızı tıkamamız gereken bilgilerden bir tanesi de bu. Gelelim son 6 ayda BIST'te ne oldu? Sürekli analizlerde hep böyle dokunduğum bazı şirketler, sektörler vardı. Bankacılığı çok anlattım. Bir ara haftalık biliyorsunuz videolar koyuyorum. Oradaki üyelerim yani sürekli bankacılık diyorsunuz da başka hiç mi hisse yok diye eleştiriyordu ama gerçekten yoktu arkadaşlar. Dolayısıyla bankacılık teması tuttu. Aslında konjüktürel olarak benim iki tane değerlendirdiğim ve size de değerlendirebileceğinizi söylediğim sektör vardır. Bankacılık ve sigorta. Bankacılık uzun vadede kazandırmaz ama dönemsel olarak getiriler sunabilir. Son 6 ayda, 8 ayda hatta 1,5 yılda iyi getiriler sundu. Faiz oranlarının arttığı dönemde parası elinde olan, dolayısıyla sektörler genellikle bankacılık ve sigorta iyi paralar kazandılar. Bundan sonraki 6 ayda ben bu temanın azalarak devam edeceğini düşünüyorum. Yani geçtiğimiz 6 ay 1 yıldaki gibi olacağını düşünmüyorum. Şimdi 2024'ün potansiyelli sektörü ve iki favori hissesi isimli bir video yapmışım. Bunu ara sıra atıfta bulunuyorum. Ben bu tweet içerisinde şöyle hemen göstereyim. Özellikle Twitter'dan takip etmeyenler için. 2022 sonunda önümüzdeki sene sigorta sektörünün öne çıkan sektörlerden biri olacağını düşünüyorum. Çünkü primler ezilmişti 2021 yılında, şimdi çok ciddi zam yaptılar. Hepiniz hayatınızda farkınızdasınızdır. Bu zamlardan dolayısıyla tıpkı Covid zamanındaki satışları düşen, kötü bilanço paylaşan Türk Hava Yolları, Pegasus, Tüpraş nasıl bu sene harika bilançolar açıkladılarsa, fiyatları 5-10x olduysa aynı hikaye gelecek sene sigorta şirketlerini yazmışım buraya. Türk Sigorta, Ray Sigorta, Anadolu Sigorta, AKGRT içinde olabilir. En iyisini analiz edip paylaşacağım. 2022 sonu o günlerde paylaşmıştım. Şimdi burada önemli olan artışı bilmek değil. Kaçırabiliriz vesaire. Ray Sigorta şöyle uzaktan baktığımızda 1,5 yılda Ray Sigorta %3000 artmış, Anadolu Sigorta %1000 artmış, Türkiye Sigorta %895, AKGRT %219 artmış. Şimdi bankacılığı kaçırdınız, sigortacılığı kaçırdınız. Çünkü konjüktürel yatırım fırsatlarıyla değerlendirmiyorsunuz olabilir. Ama şu videoya baktığımda alttaki Bir yorum üzdü. Bazen sektörle ilgilenen yorum yapanlar var. Mesela sigortacı olarak doğru tespit demiş. Yani sektörün içinden olan tespitimi yorumlamış ama mesela şuradaki yorum da beni üzdü. Video içeriklerine sponsorlar yön vermesin, kanalı takip ederek seviyorum ama bugün firma böyle şeyler yazdı diye bir nevi zorlama bir içerik hazırlanmış gibi duruyor. Peki size soruyorum, içerik gerçekten zorlanmış mı? Yani potansiyel gördüğüm sektörü anlatıyorum, şirketleri paylaşıyorum. Burada da yok sponsor olmuş olmamış. Arkadaşlar bu içeriklerin niteliğine mi bakacaksınız, ne anlattığımı mı bakacaksınız, yoksa diğer detaylara mı bakacaksınız? Gerçekten bazen anlam bulamıyorum. Dolayısıyla videoları mesela 51.000 kişi izliyor. Bu 51.000 kişinin aynı anlamadığını, aynı yorumları çıkartmadığını buradan görebiliyorum. Dolayısıyla buradan ne aldığınız, ne paylaştığınız çok çok önemli. Umarım faydalı oluyordur. Çünkü gördüğüm kadarıyla aksiyon alanlar ve buradan para kazananlar da var. Ama videolara nasıl baktığınız çok çok önemli. Bir diğer tema yabancı temasıydı. BIST'te yabancının gireceği şirketleri, BIST 30 şirketleri, yabancı payı yüksek olan şirketler diye bir tema halinde anlatmıştım. 5 video civarında koymuştum. Bu videonun ilerleyen dönemde devam edeceğini düşünüyorum. Yalnız burada önemli bir şeyi düzeltmek isterim. Borsa İstanbul'a yabancı gelecek diye hisse alınmaz arkadaşlar. BIST'in artma temalarından bir tanesi yabancı yatırımcının borsaya gelmesidir. Ama siz bir şirkete ortak olacaksınız. Tıpkı temel analizde öğrettiğim gibi şirketin sektörüne, faaliyetlerine, ürettiği ürüne, bu ürünün alıcısına, piyasasına, pazar payına, şirketin kabiliyetlerine bakacaksınız. Esas faaliyetlerine bakacaksınız. Burada borsayla şirketi ayırt etmek lazım. Dolayısıyla yabancı yatırım teması, hani yabancı gelecek diye borsada hisse alınmaz. Bunu lütfen unutalım. Peki böyle bir 6 ay geçirdik. Yani borsaya baktığımızda şöyle 2024'ün başından beri özellikle endeks, hani 4 tane şey takip ediyorum ki ara sıra da bunları Twitter üzerinde şöyle paylaşıyorum. Şu görüntüyü 2 yıldır hep bu şekilde paylaşırım. Sürekli de takip ederim. Özellikle bakıyorum birçok kişi de böyle takip etmeye başlamış. Ana endeksi yönlendiren en önemli 4 tane alt bileşeni görüyorsunuz. BIST 30, banka, tüm, tüm Y, yani BIST 100'den yan tahtaların çıkmış hali. Dolayısıyla BIST 100'ün çıkmış hali yan tahtaları gösteriyor. Dolayısıyla para nereye giriyor? Bankacılığa mı? BIST 30'a mı? Yan tahtaları mı? Takip edeceğiz arkadaşlar. Para neredeyse takip edeceğiz. Aksiyon almasak da mesela bankacılığa giriyor diyoruz ama aksiyon almasak da takip edeceğiz ki en azından beklentilerimizi ona göre şekillendirelim. Dolayısıyla böyle baktığımızda mesela tüm Y endeksinde Mart'tan beri çıkış var.
Şurada özellikle müthiş bir ayrışma oldu. Yani biz Mart sonu Nisan başı itibariyle zaten bankacılık endeksi yukarı doğru çok hızlı gidiyordu. Oradan sonra ayrışma müthiş oldu. Yan tahtalardan iyice para çıkışı oldu. Son 6 aylık görünümde portföyünün çoğunu, altını çiziyorum, portföyünün çoğunu yan tahtalarda tutan, bist 100 ya da bist 30 dışındaki şirketlerde tutan birçok kişinin portföyü ya aynı kaldı ya değer kaybetti. Dolayısıyla borsaya küsmeler söz konusu oldu. 5 günlük baktığımda son birkaç günde şunu gördüm. O yüzden hani ilk sinyalleri olabilir mi diye paylaştım. Ama şu anda makroekonomik olarak Türkiye'nin ekonomik konjonktürünün buna izin vermediğini söyleyebilirim. Çünkü biz genellikle finans dışı kurumların tamamında kötü bilançolar görüyoruz. Yüksek faiz oranı sebebiyle şirketler borçlanamıyor, yatırımlarını örteliyor, satışları zincirleme biçimde azalmış durumda. Dolayısıyla siz faiz oranlarını arttırdığınızda otomotiv satışları azalıyor. Otomotiv satışları azalığında yedek parça azalıyor. Yedek parça azaldığında demir çelik azalıyor. Demir çelik azaldığında başka bir şey azalıyor. Zincirleme biçimde bu şekilde gidiyor. Son 5 güne grafiğine baktığımda sadece son 1-2 günde şu oldu. Bu da acaba ufak bir hareket mi? Yoksa hareketin devamı gelecek mi? Bunu anlamamız adına önemliydi. Bankacılık endeksi yerinde sayarken hatta düşerken yan tahtalara bir para girişi oldu. Dolayısıyla son 2 günde cuma günü ve cumartesi günü bu hareket önemli. Belki bir trendin başlangıcı olabilir ama henüz teknik olarak gördüğümüz bu trendin temel olarak karşılanmadığını söyleyebilirim. Çünkü özellikle geçmiş 6 ayda da söylediğim gibi ne demiştik? Faiz oranları piyasayla ters işler, borsayla ters işler. Siz faiz oranlarını arttırdığınızda şirketlerin bilançolarında artık yatırımlarını geri döndürebilmesi için elde etmesi gereken kar oranı daha fazladır. Dolayısıyla şirketlerin ağırlıklı sermaye maliyeti artar ve bu şirketler de paralarını yeni yatırımlardan uzaklaştırır ya da gider paralarını mevduata koyar, yeni yatırımlar yapmazlar. Satışları zincirleme biçimde düşer. Dolayısıyla bu dönemin Ağustos sonu hatta sonbahara kadar devam etmesini makroekonomik olarak bekliyoruz. Bir noktada piyasa bunu erkenden satın alacak. Onu da bu şekilde endekse bakarak, endeksin aslında teknik bileşenlerine bakarak devam edeceğiz. Gelelim bilançolara. Bilançolara baktığımızda çoğunda çok kötü bilançolar görüyoruz birçok şirkette. Özellikle büyüyen şirketlerde daha fena görüyoruz ama mesela bugün yorum yaptığım Yünsa satışları azalmış. Dolayısıyla ilk çeyrek, ikinci çeyrek piyasanın içinde olmayan, borsaya sadece fiyatlarla bakan arkadaşlara sesleniyorum. Şirketlerde işler yolunda gitmiyor. Bu çok normal. Beklentimiz dahilinde, çünkü faiz oranları arttığında piyasa tıkanır. Piyasa şu anda likidite sıkışıklığında bu Amerika'da da böyle olmuştu. Türkiye'de de 10 senedir her faiz artışında böyle olmuştu. Şu an enflasyonu düşürmek için uygulanan şey şirketlerin de satışlarını azaltıyor. Tüketici gidip malını şu anda almıyor. Nasıl siz etrafınızda araba, gayrimenkul satışlarını şu an işte alışlarını yapmıyorsunuz. Bu zincirleme biçimde tüm sektörleri arkadaşlar etkilemeye başladı ve bunu bilançolarda görüyoruz. Hani Yünsa gibi çok net bir müşteri tabanı olan bir şirkette bile satışların %50 azaldığını görüyoruz. Bugün işte Sayas açıklandı. Enerji şirketleriyle hani iki bilanço var son iki günde. Hemen çok hızlı üzerinden geçeceğim. Yani sürekli de enerji anlatmak istemiyorum. Çünkü her gruptan yatırımcı var ama enerji yatırımcısı çok fazla soruyor sadece ben anlattığım için. Sayas'ı daha 1-2 ay önce anlatmıştım. Burada yıl sonu bilançosunu ve faaliyet raporu üzerinden gitmiştik. 2024'te satışların artması bekleniyordu ama Sayas'ın özel durumu ne arkadaşlar? GE ile özel anlaşması var. 3 yıl boyunca bu satışlar böyle gidecek. Dolayısıyla belki düşecek, GE siparişi azaltırsa düşer ama kesin siparişi var. Dolayısıyla satışlar iki katına çıkmış. Genel piyasa konjüktüründen farklı ayrışmış bir Sayas bilançosu var. Baktığımızda müthiş olumlu bir bilanço. Söyleyecek söz yok. Bir ay önce zaten detaylı analiz yapmıştık, bekleniyordu. Peki CV Enerji'de enerji şirketlerinden bir tanesi satışlar düşmüş. Burada daha çok satışlara, brüt kâra, faaliyet kârına odaklanmak lazım. Çünkü net kârlar biraz yanıltıcı olabiliyor. Ama ne demiştik? Enerji şirketlerinde, büyüme şirketlerinde 2024 zor geçecek. 2-3 çeyrek bilançolar kötü gelecek. Çünkü yeni açılan, yeni iş alış şeylerine baktığımızda alışlarına hiç iş alınmıyor. Çünkü şirketler, yani Yunsa'da mesela, Ford Otosan'da, Tofaş'ta güneş enerjisi yapmak yerine şu an işlerini döndürmeye çalışıyor. Kendileri satış yapamıyorken, para kazanamıyorken gidip güneş enerjisi yaptıracak halleri yok. KOBİ'lerin ya da büyük şirketlerin. Dolayısıyla bu siparişlerini ötelemiş durumdalar. Tıpkı 6 ay önce Amerika'da olduğu gibi arkadaşlar. Dolayısıyla sektörün uzun vadede görünümünde bir değişiklik yok ama Türkiye'deki faiz oranları ve içinde bulunduğumuz durumdan dolayı siparişler azalmış durumda, üretimler azalmış durumda. Bunu da faaliyet raporunu okursanız görebilirsiniz. Dolayısıyla bazı arkadaşlar gerçekten yatırımcı mantığını bilmeden yani emziği alınmış çocuk gibi borsa fiyatı düştü diye gerçekten başkasını suçluyor, patronu suçluyor, şirketi suçluyor. Aslında beklentiler çok net belliydi. Bunları da ben bu kanalda düzenli biçimde paylaştım. Dolayısıyla enerji şirketleri, büyüme şirketleri bu dönemde 2-3 kez bilanço kötü açıklayabilir. Daha sonra yoluna devam edecektir. Çünkü her şirket raporunda buna göre yatırımını, fizibilitesini yapmış ve nasıl bir gelecek beklediklerini anlatmışlar 2035-37 yılına kadar. Dolayısıyla siz bu projeksiyona inanarak yatırım yaptıysanız bu zamanları bekleyeceksiniz. Yatırım yapmadıysanız ben bugün yatırım yaptım, seneye kazanacağım diye bir şey yok. Borsa fiyatları her zaman yukarı gitmez. Düştüğünde düşer, yukarı gittiğinde de daha hızlı artar. Büyüme şirketlerinin özelliği budur. Bizim yapmamız gereken dengeli portföydü. Dengeli portföyünde nasıl yapılabileceğini hatırlarsanız belli videolarda anlatmıştım. Mesela 20'ye 80 kuralı demiştim. %20 maksimum büyüme hisselerine koyarsınız. %80 de blue chip'e koyarsınız. BIST 30 hisseleri olur, BIST 50 hisseleri olur. Ya da bunu temettü hisseleriyle bölersiniz. İhracat ya da dolar zengini dersiniz ama büyüme hisselerini maksimum %20 verirsiniz. Bunu yapan birçok kişi zaten şu anda portföylerini daha güçlü tutmuş durumdalar. Dolayısıyla hani videoları herkese anlatıyoruz ama taktikleri, teknikleri, portföy yönetim tekniklerini uygulayabilenler bir tık daha önde oluyorlar. Dolayısıyla odaklanmamız gereken şey arkadaşlar, bir kez daha bu grafiği uzun süredir göstermiyordum. Şirketlerin içsel değeridir. Bu sadece büyüme hisseleri için değil, bugün işte kötü bilanço açıklayan Yunsa, Aksa Akrilik, Ereğli, Ford, Doğaç, hepsinin kötü dönemleri olabilir. Hepsi bir sene, 1,5 sene işleri daralabilir. Önemli olan bu şirketlerin sektöründe, ürünlerinde, içsel değerinde bir gerileme var mı? Bu gerileme kalıcı mı? Buna bakmak. Bizim piyasa fiyatlarına baktığımızda çok etkileniyoruz ve yanlış hareketler yapıyoruz. Hele benim yine videolarımdan bir tanesinde yani bu kadar değişken var. Bugün hani son bir haftadır mesela şeyi görüyorum. Patron şöyle yapmış, böyle yapmış haberi. Ben 15 senedir patronun ne lot sattığıyla ne lot aldığıyla hiçbir zaman ilgilenmedim. Dolayısıyla bazı bilgilere kulak tıkamanız gerekir. Asıl olan tek şey vardır borsada başarıya ulaşmak için. Bir şirket, net biçimde söylüyorum. Umarım video 18 dakika boyunca dinlenmiştir ve bu cümlem çok net anlaşılır. Bir şirket arkadaşlar parasını arttırıyorsa, bir şirket para kazanıyorsa o bilanço, o fiyat tıpış tıpış oraya gelir. Er ya da geç gelir. Bu birebir olmaz. 2024 yılında, 25 yılında biz bu fiyat olacak diye dedik diye olmaz. Bu onun içsel fiyatını gösterir temel analizlerde. Ama bir noktada gelir. Ya bir yıl gecikmeli gelir. Bazen bir yıl önden gider fiyat. Bazen bir yıl gecikmeli gelir. Dolayısıyla bunu herkesin aklına yazması lazım. Bazı bilgileri kulak tıkamanız lazım. Burada benim gördüğüm yatırımcıların çoğu Twitter'da ve sosyal medyada müthiş yalan, yanlış ve önemsiz bilgilerle şirketleri eleştirmeye, yanlış hareketler yapmaya devam ediyor. Odaklanmanız gereken şeyleri burada özetleyebilirim. Videolarda da çok anlattım. Ama amatör yatırımcıyla Öğrenen yatırımcı ile kendini geliştiren yatırımcı arasındaki fark bu oluyor. Detaylarda çok önemli mesajlar vermeye çalışıyorum. Umarım anlaşılıyordur. Dolayısıyla yolumuz uzun. Biz 1 yıllık, 2 yıllık değil, 5 yıllık, 10 yıllık projeksiyonda hep bakmaya çalışıyoruz piyasalara, her sektöre, geleceğe, borsaya. O yüzden de gerçekten yatırımcı mindsetinde düşünenler aslında endişe etmemesi gereken bir durum. Bu dönemde Türkiye için geçecektir. Ben sadece bugün borsayı anlattım ama bu söylediklerimin hepsi Amerika borsası için de geçerli. Nereye yatırım yaparsanız geçerli arkadaşlar. Umarım videoyu biraz uzattım ama bayram tatilinde de olsa hazır piyasalar kapalı iken izleme vaktiniz olur ve sizlere bir şey katabildiysem ne mutlu bana diyerek herkese şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.